Bunların bir an önce istenmeyen adam ilan edilmelerini hemen halledeceksiniz dedim. Zira bunlar Türkiye'yi tanıyacaklar, anlayacaklar, bilecekler. Türkiye'yi bilmedikleri, anlamadıkları gün burayı terk edecekler. Değerli kardeşlerim, sizler zaten bu milletin birer evladı olarak neyin ne olduğunu biliyorsunuz. Ülkenin derdiyle dertlenmeyince, milletle aynı istikamete bakmayınca, gelecek nesillere karşı sorumluluk hissetmeyince, velhasıl omurga olmayınca işte böyle her yöne dönmek kolaydır. İşte Bay Kemal bunlarla beraber değil mi? Bay Kemal selo aşağı, selo yukarı diyor. Çünkü beraber yürüyorlar. Beraber yatıp kalkıyorlar. Bay Kemal, bak bizi iyi tanı. Biz senin oturup kalktığın yerden değil. Biz milletimizle oturur, milletimizle kalkarız. Ve milletimize yan bakanla da en ufak bir dostluğumuz olmaz. Çünkü biz ne diyoruz? Hamdolsun biz bugüne kadar nasıl dimdik durduysak bundan sonra da aynı şekilde mücadelemize devam edeceğiz. Her vakit olduğu gibi bugün de milletimizin eğriyi de doğruyu da gören, haklıya hakkını teslim eden, haksıza dersini veren irfanına güveniyoruz. Eskişehir'den başlayarak seksen bir vilayetimizin tamamında insanlarımıza bu hakikatleri anlatmak için arkadaşlarımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz, çalışacağız. Türkiye'nin iki bin yirmi üç imtihanını da başarıyla verdiğinde Allah'ın izniyle gerçekten yirmi birinci yüzyılın parlayan yıldızı olacağından zerre kadar şüphe duymuyoruz.
Bunun için de üzerimize ne düşerse yapacağız. Değerli kardeşlerim, atalar tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmazmış derler. Biz tarladaki izimize, yani ülkemize bugüne kadar kazandırdığımız eser ve hizmetlere güvenerek milletimize mutlu, müreffeh, güzel bir gelecek vaat ediyoruz. Muhalefetin avara kasnak gibi aynı yalanları, iftiraları, hezeyanları döndürüp dolaştırıp tekrarlamasının seksen dört milyonun tek bir ferdine bile en küçük bir faydası yok. Ama bizim seksen bir vilayetimizin her birine kazandırdığımız eser ve hizmetlerin her bir insanımızın günlük hayatında somut karşılığı var. Kardeşlerim, unutmayın, söz uçar, icraat kalır anlayışıyla gittiğimiz her yerde, her şehirde olduğu gibi son on dokuz yılda Eskişehir'e yaptığımız yatırımların da kısa bir icmalini sizlerle paylaşmak isterim. Biz Eskişehir'e neler yaptık? Burada belediye neler yaptı? Var mı bir şey? Eskişehir'e bugüne kadar otuz milyar liralık yatırım yaptık. Eğitimde üç bin otuz sekiz adet yeni derslik inşa ettik. Şehrimizdeki üçüncü Yükseköğretim Kurumu olan Eskişehir Teknik Üniversitesi'ni kurduk. Gençlik ve sporda beş bin sekiz yüz doksan altı kişi kapasiteli yüksek öğrenim yurt binalarını açtık. Aralarında otuz üç bin seyirci kapasiteli stadyumun da bulunduğu otuz bir spor tesisini Eskişehir'imize kazandırdık. Sosyal yardımlarda Eskişehirli ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza toplam bir virgül üç milyar liralık kaynak aktardık. Sağlıkta yedisi hastaneden oluşan toplam yirmi üç sağlık tesisi inşa ettik. İnşa ettiğimiz bin seksen bir yataklı şehir hastanemiz. Nasıl? Memnun musunuz? Güzel mi? Biz buyuz. altı yüz yataklı Yunus Emre Eğitim ve Araştırma Hastanemiz. Memnun musunuz?
Eskişehirli kardeşlerimize insan odaklı sağlık hizmeti anlayışımızı layıkıyla sunuyor. Sivrihisar Devlet Hastanemizin ek binasıyla birlikte dört sağlık tesisimizin inşası, on iki sağlık tesisimizin ise plan, proje ve ihale süreci devam ediyor. Çevre ve şehircilikte dokuz bin üç yüz elli sekiz konutu tamamladık. beş yüz doksan dört konutun sosyal donatı alanlarıyla birlikte inşasına devam ediyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için Odunpazarı ilçemizde iki bin dört yüz elli konut üretimi için proje çalışmalarını bitirdik. Önümüzdeki günlerde ihalesini yaparak inşasına başlıyoruz. Eskişehir'de bina stokunun tamamını tarıyor, riskli binaları tespit ediyoruz. Bu kapsamda yaptığımız riskli yapı tespitinin ardından on bin doksan dört bağımsız birimin yıkımını gerçekleştirdik. Kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında kira yardımları, kamulaştırma ve proje uygulamaları için yaklaşık seksen milyon lira destek sağladık. Şehrimizde üç Millet Bahçesi projemiz bulunuyor. Eski stadın yerine inşa ettiğimiz Millet Bahçemizin yapımını tamamladık. Nasıl buldunuz? Biz buyuz. Beylikova ilçemizde yapımını sürdürdüğümüz Millet Bahçemizi yüzde doksan seviyesinde bitirdik. Odunpazarı Millet Bahçemizde yer seçimini bitirdik. Yapımına yakında başlıyoruz. Ulaştırmada doksan kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu iki yüz yirmi yedi kilometre ilave ile toplamda üç yüz on yedi kilometreye çıkardık. İnşası süren Eskişehir, Alpu, Mihalıççık yolunu iki yıla, Eskişehir Sarıcakaya yolunu ise üç yıla kadar tamamlıyoruz. Önce Ankara'yla, sonra Konya, İstanbul, Bilecik, Sakarya ve Kocaeli ile yüksek hızlı tren ulaşımını başlattık. Eskişehir birinci Anajet üssüne bir iltisak hattı yapmak için çalışmalara başladık. Raylı sistemlerde adeta bir üretim merkezi haline gelen Eskişehir'de milli elektrikli ana hat lokomotif imalatı projesini hayata geçiriyoruz.
Üretim aşamalarının önemli bir kısmı başlayan bu projeyle ülkemizin elektrikli lokomotif imalatında dışarıya bağımlılığını büyük ölçüde azaltmayı hedefliyoruz. Bir başka projemizde raylı taşıtlarda kullanılan yeni nesil sekiz silindirli dizel motor üretimini Eskişehir'de başlatmaktır. Lisansı ülkemize ait özgün bu motorun üretimiyle inşallah lokomotif, enerji sektörü ve marine motor ihtiyaçlarını kendimiz karşılayabileceğiz. Tarım ve ormanda Eskişehir'e dokuz baraj ve on bir gölet kazandırdık. Son on dokuz yılda inşa ettiğimiz yirmi altı sulama tesisiyle Eskişehir'de yüz beş bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. İnşaat safhasında olan on dört sulama tesisimiz ile toplam yetmiş bin dekar araziyi da suyla buluşturacağız. Eskişehirli çiftçilerimize toplam iki virgül üç milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Sanayide yirmi Ar-Ge merkezi ve beş tasarım merkezi kurduk. Üretimi ve istihdamı desteklemek için iki virgül altı milyar lira tutarında prim desteği verdik. Enerjide bugüne kadar Alpu, Beylikova, Çifteler, İnönü, Mahmudiye, Mihalıççık ve Sivrihisar'ı doğal gazla buluşturduk. Yakında Sarıcakaya'ya ve Mihalgazi'ye de doğal gazı götürüyoruz. Görüldüğü gibi şehrimize özetin özeti bile anlatmakla bitmeyecek eserler ve hizmetler kazandırdık. İnşallah bundan sonra Eskişehir'i daha büyük yatırımlarla geliştirmeye, kalkındırmaya devam edeceğiz. Sözlerime son vermeden önce, gerek buraya gelmeden önce açılışını yaptığımız tüm fabrikaların, gerekse burada resmi açılışlarını gerçekleştirdiğimiz eser ve hizmetlerin şehrimize, ülkemize, bir kez daha milletimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Bu eserlerin Eskişehir'e kazandırılmasında emeği geçenleri tekrar tebrik ediyorum. Fakat şimdi iki bin yirmi üçe kadar ne yapacağız?
Çalışacak mıyız? Durmak yok, yola devam diyor muyuz? Diyor muyuz? Diyor muyuz? Var olun. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Değerli konuklar, saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Eskişehir'de yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı, AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Eskişehir Valimizi, AK Parti Eskişehir İl Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi Eskişehir İl Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Değerli arkadaşlar, hazır mıyız? Makaslar, kordela ile beraber tüm kesen arkadaşlarımızın elinde bugünün hatırası olarak kalacak. Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah!
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Eskişehir Millet Bahçesi, İlk Halk, İl Halk Kütüphanesi ve yapımı tamamlanan diğer projelerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Eskişehirli hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. Bu hizmetlerin başta şehrimize, milletimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz.